Selam YouTube, Minecraft Dungeons'a daldım. Burada benim bir denemek için oluşturduğum hero vardı. Şimdi YouTube serimize özel yeni bir hero, yeni bir karakter oluşturuyoruz. Ve bu karakterimizle yola çıkıyoruz. Tipi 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 tip. Tipi böyle olsun. Bununla oynayalım canım benim. Online oynayalım. Play online diyelim. Ama hepsinden önce şunu bir kapatayım. Kameram burada bir şeyleri kapatırsa yerini değiştir. Hadi start online canım benim.
The village is burning. No doubt this is the work of the evil Arch-Illager and his minions.
Kasaba yanıyordu.
They sweep across the land like a ravenous scourge, subjugating or destroying all in their path.
Yani şüphe yok ki şeylerin işiydi bu diyor. Aa, yollarındaki her şeyi yok ediyorlardı.
This is a time for heroes like yourself. Make haste.
Senin gibi hero'ların, kahramanların zamanı.
The villagers have need of you.
Acele et. Köylülerin sana ihtiyacı var. Senin gibi kahraman, yani benim gibi kahramanları çağırıyor. Okey. Koştu gıdık gıdık. Evlere mevlere girebiliyoruz mu? Hemen, hemen loot'a, hemen loot'a düşüyorum abi. Çağ. Bir koyduğum T. Tutorial gibi olduğu için burası seri geçeceğiz burayı. Yani seri geçeceğiz dediğim şeyi gösteriyor işte. Bam, güm, ça. Önüne geleni döv diyor abi. Ayol kapalı. Ok bulduk. Vurduk kafasına. Oğlum. Ok bulunca çok kolay oldu ama. Hop. Şunun tepesinde biri var mı? Ha, yel değirmeniymiş. Onun tepesinde kimse yok. Aha. Destek. Destek paket. Ok ve ekmek. Ekmek H P regen veriyor. Can regeni veriyormuş ekmek. yüz kırk yedi tane okum var. Patır kütür vururum okları abi. Burası köyün meydanı sanırım. Allah. Aha.
Vurma lan. Hızlı hızlı koşuyorlar bir de. Lan. Bam. Ha. Temiz. Level de atladık. Diyor ki envanterini aç. Level iki oldun. Bir tanesini enchantla. Yok, yapmak istemiyorum. Kalsın. Kalsın. Yan tarafa bakarken var ya az kalsın ölüyordum. Şunu koy. Aç kapıyı. Havai fişek bulduk. Havai fişek. Buna nasıl gideceğim ben? Aa! Eyvallah Hacı dayı, sağ olasın. İlk oynadığımda bulamamıştım nasıl gideceğimi. Ama şimdi anladım. İşte bu. <laughs> Aşağı düştük ama olsun. Ben bir, birkaç gün önce bir denemek için açtım. Nasıl oynayacağım, nasıl yapacağım diye. Ve oraya nasıl gideceğimi bulamamıştım cidden. Ya şu space'e basıp böyle hop dash atmak, zıplamak, takla atmak hiç aklıma gelmemişti.
You were too late to rescue the villagers, but don't fret.
Victory!
They're still out there somewhere waiting for a hero to find them.
Ee, tamam. Şey diyor. Köylüleri kurtarmak için çok zayıfsın. Ama merak etme. Dışarılarda bir yerlerde başka kahramanlar var onları kurtarmak için. Açalım bakalım. Sandık. Ne çıktı bahtımıza? Ay, pot içtim yanlışlıkla. Şey, olta. Olta böyle atıyor. En yakındakini sana çekiyor. Hemen görev seçelim. Chipper Woods. Birincisinden başlayalım. Şurayı bir güzel, bir güzel bitirelim abi. Şu köylüleri kurtaracağız. Ha, bak burada bir tane var.
By the Arch-Illager's decree, all free folk are now enemies of the Illager Empire. Somewhere in these woods, a caravan is transporting villager prisoners to labor in far-off lands.
Find the caravan and stop the Illagers, or there's no telling what dreadful doom will befall our villager friends.
Diyor ki okey. Ee, okçular köylüleri ele geçirdi ve burada e, insanları, tutsak insanları taşıyan bir karavan var. Bul ve onu yok et. Yoksa o karavanı yok et. Yoksa garibim bizim e, köylülerimizin başına kim bilir neler gelir. Onların kaderleri kötü olur yavrum diyor kaderleri. Bir şey var mı diye bakıyorum abi her tarafa. Böyle küçük sandık mandık. Bir de kamerayı döndürmeyi bulsam. Belki sandık mandık bir şey vardır diye. Niye iniliyor lan aşağıya madem bir şey yok? Bak oltayı böyle. Oltayı atıyorsun sana doğru çekiyor. Havai fişek de böyle çoklu vuruyor. Alana. Şunlara bak. Uzaktan uzaktan. Uzaktan uzaktan. Ok ata ata. Okum da bitecek ha. Tamam, hepsini dövdük. Oh, bir çizik bile almadan hepsini tokatladı. Temiz. İşte okçular burada. Köylü burada. Bak şunu çekelim kendimize. Bam. Güm. Hop. Dodge Master ya. Vur kaç. otuz tane vurmam gerek. İlk köylümüzü kurtardık. Şimdi karavanı durduracağız. Oğlum sabaha kadar vurmam. Aha okum bitiyor ha. Mo, Mo'dan bir şey çıkmadı. Şurada başka bir yol var. Bu yoldan gidelim. Şöyle düz de gidebilirdim. Hop. Şu yoldan bir gidelim bakalım. Bakalım yol devam ediyor mu? Aa, koyunlar, inekler. Hop.
Aha. Sandık bulduk. Yes. Kılıç elimdekiyle aynıymış gücü. Şu koyunu da devirelim. Şuralarda bir şey var mı? Ben ilk oynadığımda buralara gelmemiştim ha. Dümdüz ana yoldan devam etmiştim. Güzel. Aha dungeon bulduk. Burayı nasıl açacağım? Oğlum ben de dövmek istiyorum sizi. Ok geçmiyor ama kılıç geçiyor. Baga bak. <laughs> Baba çekebiliyor muyum onu kendime? İşte bu. Hayır. Şu an ok tehlikeli. Ha şimdi ok rahat. Kalabalıkta ok tehlikeli abi. Kalabalık ok çoklu vurmadığı için. Aha yeni ok. Oo canavar gibi. Seviye beş. Tak. Oo çoklu atıyor lan bir de. Temiz. Açalım şunu da. İki tane mi harcıyor acaba? İki tane iki tane atıyordu ya. Oha ne büyük bir mağaraymış burası. Bakalım. E, elli altı, elli beş. Yo iki tane atıyor bir tane harcıyor. Bayıldım. İki tane ok atıyor ama bir tane harcıyor. Çıkmayacağım. Bu niye yanmıyor? Üfleyeyim yansın. Olmadı. O onu normal dövemiyormuş. Bu büyükleri tehlikeli ha. Bam! Vallahi patates ettik hepsini ha. Yok mu burada bir şey? Yok. Hadi canım. Bunu da iki tane attı. Bunu da ikili attı. Ne bulduk? Ta, armor zırh bulduk. Şunu yolla abicim. Şunu da yolla abicim. Zırh bulduk. Güzel. Koşalım bakalım. Koş tık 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 tık. Hadi çıkalım.
Oha! Bunlar nereden çıktı? Oğlum nereye çıktım ben? Şuradan girip şuradan çıktım. Ha, buradan böyle devam etmek. Aa. Yani düz devam etsem yine bulabilecekmişim orayı. Düz devam etsem şuradan yine o mağaranın kapısına gelecekmişim. Harbiden şey, hava fişeği de ikili atıyor. Çok iyi. Birden fazla düşman varsa hepsine birden atıyor. Beğendim. Sağa gideceğim, sonra sola doğru gideceğim. Bam. Boom. Az vuruyor ama olsun. Sonuçta vuruyor. O! Bir saniye. Heh. Burada bir şey var. Orada para var. Para. Aa, burada bir tane daha mağara varmış. Görmemişiz. Önden geçmiş. Hadi dalalım. Çok yanlış yere attım bunu ama olsun, vurdum. Aa, şerefsiz. Burada bir şey var. Gel koçum gel. Gel. Senin kafana bir tane vurayım. Buu. Aha. Seviye iki zırh. Sat gitsin. Sandık sandık. Aç bakalım. Sevi- Oha yedi. Bu beş, bu yedi ama bu ikili atıyor. on üç otuz üç, on dört otuz beş. Bir şey diyeyim mi? Şu an bu elimdeki daha iyi. Her ne kadar o seviye yedi de olsa elimdeki ile arasında evet, çok fazla damage farkı yok. Ve bu benim elimdeki ikili atıyor.
O tekli at. Ya buraya ömürcek. Aa, patlıyorlar. Burada bir şey var mı? Yok. Şurada bir sandık var. Açalım hemen. O bir sürü okum oldu. Bir sürü okum oldu. Şunu da kıralım hemen. Şu araya da bir girelim bakalım. Bitti. Ya buraya. Gel lan. Burası bitti. Hadi çıkışa. Haydi çıkışa. Dungeon buldum mu girerim abi. Affetmem. Şu haritadan bakalım yolumuza. Nereye gidiyoruz, ne yapıyoruz? Tap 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 tap. Şunu bir keselim. Aha burada da dungeon var. Aşağıya düştüm ya. Ha, şu yoldan ineceğime, bu yoldan dümdüz ineceğime aşağıya düştüm. Dur gideceğim oraya ama bunları gördüm. Şimdi bunları almadan olmaz. Para, bu para ne işe yarıyor bilmiyorum. Ben para mı onu da bilmiyorum. Bana göre para da. Lan giriş kapısını kaçırdım. Atla bakalım. O kocaman kılıç. Öf. Yalnız. Ee, seviye beş kılıç. Güçlendirmeleri de henüz yapmıyorum ha. Yapacağım ama onları. Seviye kaç? bir. Sat abi. Seviye bir. Sat abi. Ne? Elimde seviye beş var. Aha. Köylü buldum lan. Çık lan, özgürsün. Şebek seni. Oh yeah.
Tamam, burası bitti. Bir şey diyeyim. O hacı satışçı ha. Ha nereye gitti? Bakkal o, bakkal galiba. Merchant dedi ya. Köye mi gitti direkt? Tamam. Tamam, o köye gitsin. Şimdi karavanı bulacağız. Bu <laughs> insanları taşıdıkları karavanı bulacağız. Bu yana gitmemiz lazım. Al al. Bakıyorum kaldı mı bir şey diye. Ha koyun. Elma. Piyu. Okla çok kolay oluyor ha. Köprü var lan üstünde. İnek aşağı düştü. Lan şerefsizi görmedim. Onu da koyun zannettim. Onu da koyun zannettim. Hadi bakalım. Boom. Bunlar bir şey değil. Bunlar bunlar basit. Yakaladı ya. Temiz. Buraya da geçtik. Aşağı düşmeyelim de. Çok fazla aşağı atlayasım var ama. Köy, ev, gir. Kır. Dağ evi, yağmala. Yok ettik hepsini.
Ya fenayız, başa belayız kardeşim. Şurada bir sandık var. Öf. Hayır, bombayı yanlışlıkla oraya bıraktım. Bombayı bilerek bırakmadım. Yanlışlıkla bıraktım. Bir saniye. Kılıç artı yedi. on beş yirmi üç. on üç yirmi bir vuruyordu. Artık kılıcım da daha kuvvetli vuruyor. Lan geride girmem gereken başka bir yol var mıydı acaba? Tamam, milleti kurtaracağız. Bak şurada var. Çık hacı. Kurtul. Gel emmoğlu, sen de kurtul. Mö. Oğlum experience veriyor. Oha. <laughs> Bu şerefsiz güçlendiriyor onları ha. Bam. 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 Arkalarından kitap okuyor, güçlendiriyor onları. Burası okey galiba. Bir tane kaldı. Kalmış. Ha, o da burada. Ekmek ve ok. Mo. Çıkıcı. Çıkışı bul. Tamam, bulalım. Çok cezbediyor ama haritada. Oh ne güzel çeşme lan bura. Haritada bir boşluk bulunca insanın bir oraya doğru gidesi geliyor. Bam bam.
Çoklu vuruş çok vurmasa bile en azından adamların bana vurmasını engelliyor. Bir geriye doğru ittiriyor ya onları. Oğlum ne bağırıyorsunuz ya? Tamam, eceliniz olacağım hepinizin. Gel gel. Ö- özellikle senin. Bam. Sıkıştın mı o arada? Ha? Ben de sıkıştım. Wow! Oh! Bir an korktum dayak yiyeceğim diye. Lan. Oğlum nereden çıkıyor bunlar böyle birdenbire? Bitti. Çıkış. Çıkış.
These villagers are free from the <clears throat> clasp of the Illagers. All thanks to you.
Illagers'ların elinden kurtuldu bu köylüler. Hepsi senin sayende özgür. Ben beğendim. O zaman bir sonraki videoda, bir sonraki bölümde görüşürüz diyeceğim ama bakalım. Bak bütün sandıkları da bulamamışız ha. yüzde seksen sekizini bulmuşuz. <clears throat> Ayakkabı bulduk. Güzel. O zaman şimdi diyorum bu kurtardıklarımızdan biriydi. Bir sonraki videoda görüşürüz.